Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile, yeni bir telefon inceleme videosuyla beraberiz. Arkadaşlar, YouTube'dan baktım. Türkiye'de Türkçe olarak iPhone on bir inceleyen kimse olmamış. Gittim hemen bir tane iPhone on bir aldım inceleyeyim diye. Neyse, şaka şaka. Arkadaşlar, yeniden hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar, bugün hep beraber iPhone on bir inceleyeceğiz. Ben bugün telefonumu değiştirdim. Şöyle elimde görmüş olduğunuz eski telefonum, emektarım, beni buralara getiren sekiz Plus'ım. Şimdiye kadar çektiğim bütün videoları çektiğim telefonum. Artık buna veda ediyoruz arkadaşlar. Yeni telefonumuz şöyle göstereyim hemen. Yeşil iPhone on bire merhaba diyoruz. Arkadaşlar, bunun sebebi ise, telefon değiştirmemin sebebi sekiz Plus canavar gibi telefon. Gerçekten benim şimdiye kadar taşıdı, etti ama her şey güzel ama hem video çekerken hem kayıt yaparken şarjda oynadığım için arkadaşlar ve canlı yayın açmayı düşündüğüm için, canlı yayınlara başlayacağım için bu telefon artık beni mutlu etmez oldu arkadaşlar. O yüzden ben de telefonu değiştirdim. Bundan sonra Allah nasip ederse DLive'da canlı yayınlarımıza başlayacağız. Açıklama kısmına büyük ihtimal DLive linkini koyarım. Ama bugün koyarım ama yarın koyarım. Tam şu an DLive hesabı tam net oturmadı. O yüzden bir hesap açıp açıklama linkini sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Instagram'dan büyük ihtimal Instagram'dan paylaşırım. Bu yüzden Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Neyse, gelelim telefonumuza. Arkadaşlar, elimizde şöyle gö- göstereyim. Mini mini minnak ama bir o kadar da hayvani bir güce sahip olan iPhone on bir var. Çok da minik değil. altı buçuk inçlik bir ekranı var. Tabii sekiz Plus'tan on bire geçtiğim için biraz tuhaf oldu ama neyse. Arkadaşlar, şimdi bu telefondan hemen bahsedeyim. dört gigabayt RAM'i var. iPhone sekiz Plus'ın üç gigabayttı. Ve A on üç Bionic chipset var arkadaşlar. Hemen söyleyeyim. iPhone sekiz Plus'ın ki A on bir Bionic chipset vardı. Bunda A on üç, yani iki tık daha üstü. Yani bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Hayvani bir güce sahip. P U B G Mobile'i on defa üstte açıp on defa oynatıp kasma donma olmadan en son grafik ayarlarında oynatacak bir telefon. Gerçekten tam bir fiyat performans ürünü. Tabi yedi bin lira gibi bir rakama satılıyor ama bu fiyat performans ürünü sadece Apple'lar için fiyat performans ürünü. Çünkü yeni nesil Apple telefonlar on bin lira, on iki bin lira, on üç bin lira arkadaşlar. Yani o iPhone on bir Pro'lar, on bir Pro Max'ler on iki on üç bin lira civarında. Bu ise altı bin yedi yüz. Ben altı bin yedi yüz aldım da yedi bin lira civarı piyasa değeri. yedi bin lira civarında bir telefon.
Şimdi arkadaşlar gelelim bunun P U B G Mobile'daki bize verecek performansına. Arkadaşlar biz telefonumuzdaki en önemli olay grafik ayarları. Bundan daha önemli bir şey yok. Bence yok. Hani çünkü ne kadar fazla F P S alırsanız karşınızdaki rakibi o kadar çabuk görürsünüz. Karşınızdaki rakibi o çabuk, o kadar çabuk daha fazla, daha hızlı vurursunuz. Arkadaşlar akıcı aşırı. Yani bu ne demek oluyor? Aşırı altmış F P S, aşırı yüksek kırk beş F P S, yüksek otuz F P S, öyle miydi lan? Bu da ortada on beş F P S olması lazım. Düşük on F P S falan. O yüzden altmış F P S veriyor arkadaşlar. Yani P U B G Mobile en çok altmış F P S desteklediği için telefon altmış F P S veriyor. Ama P U B G Mobile ileride yüz yirmi F P S gelirse telefon yüz yirmi F P S'de destekler arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani en son P U B G Mobile'in desteklediği grafik ayarlarını destekliyor. Gelelim dengeli. Dengeli'de de aynı şekilde arkadaşlar altmış F P S destekliyor. H D'de altmış F P S destekliyor. H D R'da yine altmış F P S destekliyor arkadaşlar. Yani bu hayvani bir güç değil de ne? H D R'da altmış F P S veren bir telefon düşünün arkadaşlar. Yani benim sekiz Plus'ım vermiyordu. kırk beş F P S veriyordu. Ama ben H D R'da, H D'de hiçbir zaman oynamadım. Her zaman akıcı aşırı da oynadım. Renkli de oynadım. Hani gözüm böyle alıştığı için. Şimdi arkadaşlar bu telefonumuz güzel bir telefon. <laughs> Yani her şeyde altmış F P S veriyor. Gelelim ben bu telefonda kaç parmak oynayacağım. Hemen şöyle kontrol ayarlarına baktığım zaman yine sekiz Plus'taki ayarlarımı birebir geçirdim arkadaşlar. Ama şuradan şöyle ateş ederken şurası şöyle sürekli indiği için, şu gördüğünüz yer sürekli indiği için arkadaşlar ben dört parmak oynamayabilirim bu telefonda. Belki üç parmak oynarım. üç parmakta da nasıl yaparız lan? üç parmakta yok abi, olmaz. iki parmağa mı geçsem, ne yapsam? Vallahi arkadaşlar bilemedim. Telefona elim alışmadı. Alıp, gerçi daha bugün aldım. İlk birkaç güne ben bunu çözerim de. Neyse. Konuşurken arkadaşlar bir yandan da hemen şöyle bir T D M girelim. T D M'de oyun oynayalım. Siz de görürsünüz nasıl oynadığımı. Yani daha doğrusu nasıl oynayamadığımı görürsünüz. Öyle söyleyeyim. Evet. Hemen başlıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar çabuk girdiğini. Hemen tak tak diye giriyor. A K M'miz var, güzel.
Reloading!
Ben şu susturucuyu biraz şu tarafa alacaktım ya. Şunu şöyle alayım biraz.
Team match, let's go.
Tamam. Team match, let's go. Hadi bakayım. A K de verdi bize. Hop, bomba geldi. Kankam biraz sakin ya.
The blue team has scored for the first time!
Oy. Evet arkadaşlar, nasıl P U B G Mobile dört parmak oynanmaz onu izliyoruz şu an.
Yeni alınan bir telefonda.
Target down!
Lan mermi bitti.
Cover me!
Ama
Reloading!
yalan yanlış arkadaşlar, hassasiyet ayarlarını falan ayarladım ama.
Enemy down!
Ya buraya da pusma arkadaşım ya. Abi niye bu kadar çok duvar pusuyorlar bunlar ya? Çok fazla duvar pusuyorlar arkadaşlar. Yani bu T D M'de bile pusacaksan abi bir oyunun anlamı yok ki. Bu eğlence maçı ya. Eğlence bu. T D M tamamen eğlencesine yani. Tamamen eğlencesine olan bir maç. Burada pusarak oynamaktan ne zevk alıyorsunuz? Hani tamam şeyde rank kasıyor. Bomba attım, gitme. Ölme lan. Vallahi öldü çocuk. Nerede lan bunlar?
Target down!
Hadi ya. Araya aldılar. Adamlar bir de hep beraber geziyorlar ha. on bir on. Güzel. Alışacağım ama ben bu telefona alışırım ya. Alışmamak bir durum yok abi. Adamlar altı S'ten oynuyorlar ya.
Nice shot! Cover me!
altı S'ten oynayan sporcu adamlar var abi. Biz on bir gibi bir telefon bulmuşuz. Daha ne, ne istiyor yani? Bu telefonla oynayamıyorsan Semih. Oyuncuyum diye gezme ortada abi. Gerçekten oyuncuyum diye gezme.
Target down!
Lan çık. Bak, bak adam ışınlanarak geliyor üstüme ya. Ama güzel oynuyor, helal olsun çocuğa.
Kill!
Lan mikrofonu kapatmadım ben. Kapat kapat. Hop hop. Alo. Lan mermi bitti. Helal. Kar kardeşleri kapışıyor.
Nice shot!
Jiroskopta bu arada ne yaptığımı şaşırdım. Dur bir headshot vurayım.
The blue team is in the lead.
Oğlum oynayamadım halde çok kill aldım ya.
Kill! Cover me!
Buna da headshot vurdum ha. Ya.
Killing spree for the blue team! Reloading!
Expired!
Ulan arkamdan gelmiş. Vallahi oynayamadığımız halde bir ton kill aldık arkadaşlar. Yani ilk güne rağmen normalde bir hafta on gün alışma süreci vardır yeni bir cihazın. İlk güne rağmen yine fena değilim gibime geldi ya. on iki kill aldım. Ne diyorsunuz arkadaşlar, olur mu? Alıştım mıyım ben bu telefona? Şuradan geldi. Oğlum onu da çalmazsın ya.
Cover me!
Onu da çalmazsın abi ya. Adam iki tane killimi çaldı.
Nice shot!
Öldü. Ama önce beni vurdu. Bombayı öldü adam. Abi ben bu telefonu çok sevdim arkadaşlar. Gerçekten çok sevdim. Tek sıkıntısı alışma süreci. Ona da alışınca her şey daha güzel olacak. Zaten canlı yayınlarda hep beraber muhabbet edeceğiz. Muhabbet ederek canlı yayınlarımızı çok güzel bir şekilde yapacağız arkadaşlar inşallah. DLive'da hepinizi bekliyorum bu arada.
Great.
Bu arada arkadaşlar Instagram
You're about to win.
The blue team is about to win!
adresimi takip etmeyi unutmayın.
Target down!
Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Açıklamalar kısmına koyarım Instagram'ın linkini.
Enemy down! Killing.
Hadi bak. Bakalım M V P kim olacak? Ben olurum muhtemelen. <laughs> Evet, biz olduk. Yani yeni aldığımız telefonla belki üç saattir falan elimde telefon. Ama üç saattir oyna oynamıyorum arkadaşlar. Yani bir buçuk saattir, iki saattir falan da, yani hemen hemen bir saattir, bir buçuk saattir falan oyun oynuyorum ya. T D M oynuyorum işte. Elim alışsın diye. Daha grafik ayarla, aman grafik diyorum ya. Hassasiyet ayarlarını bile yapmadım arkadaşlar. O halde bile böyle oynadık. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenirseniz like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Kafanıza takılan her şeyi sorabilirsiniz arkadaşlar. Instagram'dan olsun, yorumlar kısmından olsun. Ben Allah, Allah var şimdi. Herkese cevap vermeye çalışıyorum. Şu U C isteyen mikroplar hariç. Lan kardeş, görüyorsun otuz U C'm var. Adam diyor ki abi bana bir Royal Pass al. Abi bana bir altı yüz U C at. Abi bana bir bin U C at. Ulan oğlum ben zengin bir insan değilim. Bak bu telefon aldım da nasıl aldım? Bunu sattım arkadaşlar. Bunu sattım. Yarın vereceğim bu telefonu. Bunun parasıyla işte üstüne biraz da üç beş kuruş kenardan köşeden arttırdım. Üstüne bu üstüne para koyacağım. Bunu, bunun parası ödeyeceğim yani. Olay bu arkadaşlar. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu arada hayırlı olsun diyen kardeşlerim duyar gibiyim. Arkadaşlar hepinizden Allah razı olsun. Allah bana bunu verdiyse size en iyilerini nasip etsin inşallah. Çok çalışın.
Hani elde edemeyeceğiniz hiçbir şey yok. Ben otuz yaşındayım. Yaklaşık on beş yıldır, on altı yıldır çalışıyorum arkadaşlar. Bir fiil hiç durmadan çalışıyorum. Bu on beş yıl içinde dükkanda açtım. Başkasının yanında çalıştım, batırdım. Şimdi başka bir yerde başkasının yanında özel güvenlik olarak çalışıyorum. Allah büyük arkadaşlar. Düşmez kalkmaz bir Allah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.